İki gün boyunca dünyanın gözü Özbekistan'daki zirvede olacak. Önemli kararların alınacağı 22. Şanghay İşbirliği Örgütü toplantısına Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da katılıyor. Sabah saatlerinde Semerkant'a giden Cumhurbaşkanı Erdoğan zirve öncesinde mevkidaşı İlham Aliyev'le görüştü. Kritik görüşmenin gündeminde Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarına yönelik saldırıları vardı. Erdoğan'ın yarın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yapacağı görüşme de tabii merakla bekleniyor.
Dünyanın gözü Özbekistan'daki tarihi zirvedeydi. Özel konuk olarak Semerkant'a giden Cumhurbaşkanı Erdoğan, havalimanında resmi törenle karşılandı. Semerkant'taki zirveye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanı sıra Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de katılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk kez Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesine dahil olacak. Dünya enerji ve üretim devlerinin üye olduğu İşbirliği Örgütü, üye ülkeler arasında askeri, ekonomik ve kültürel işbirliğini sağlamanın yanında güvenlik konusunda da ortaklıklar geliştirmeyi amaçlıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan zirve öncesinde mevkidaşı İlham ALİYEV'LE görüştü. Basına kapalı gerçekleşen görüşme yaklaşık 40 dakika sürdü. Görüşmenin en önemli gündem maddesi Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarına yönelik saldırılarıydı. Erdoğan bir kez daha Türkiye'nin bütün imkanlarıyla Azerbaycan'ın yanında olduğunun mesajını verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le de bir araya gelecek. Kritik görüşmede tahıl koridoru konusu başta olmak üzere 5 Temmuz'da Soçi'de varılan mutabakatın sonuçları da ele alınacak. Suriye'nin kuzeyine yönelik olası operasyon ve Avrupa'da yaşanan doğalgaz krizi de masada olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le de bir görüşme gerçekleştirecek. Zirvenin yarın yapılacak açılış programı öncesinde bütün hazırlıklar tamamlandı. Açılış öncesi çekilecek aile fotoğrafında yer alacağı belirtilen Cumhurbaşkanı Erdoğan, zirvenin ikinci oturumunda da bir konuşma yapacak.